Arkadaşlar bugün sizlerle Clash of Clans'ın hilesiyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu hileyi size şimdi çıkıp tekrar göstereceğim arkadaşlar. Ben bu hileyi yani on dakikada böyle geliştim arkadaşlar. Çok güzel bir şey. Barbar Kral beş, Okçu Kraliçe'de on beş, on beş ikisi de işte. Evet arkadaşlar, dükkandan almadığım şeyler var. Bunlar, e, onları almak istemiyorum. Can sıkıntısı. Arkadaşlar ilk ile Cehennem Kulesi'ni alamıyor, alsak da dolmuyor. Hemen boşalıyor. Duvarları da bu kadar yeterliydi bana duvar. Daha fazla almadım. Burada kışlalar var işte. Evet arkadaşlar, bazen böyle bağlantı koptu diyebiliyor. Çünkü ben internetten uzaktayım gördüğünüz gibi. Yakınlaşamıyorum. İçeride kardeşlerim var. Ses çıkarıyor. Böyle biraz. Evet arkadaşlar, e, arkadaki şeyi görmüş olabilirsiniz, fonu. F H X Clash of Clans yazıyor arkadaşlar. Ben çıkıp şimdi size nasıl girdiğimi göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu kurdum. F H X al diye bir şey var. Bunu tıklıyoruz arkadaşlar. Giriyoruz zaten, biliyorsunuz bu kadarını. Hiçbir şey yapmaya gerek yok arkadaşlar. İndiriyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Arkadaşlar bu ayrıca indirme linkini de vereceğim size aşağıdan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi direktman kaydedilmiş bir şekilde. Tabi böyle gösteriyor. Evet arkadaşlar, isterseniz ben bir savaş yapalım. Pekka. Pekka şov. Aa bir dakika. Büyü üretelim. Yıldırım. Yok. Şifa iki. Öfke üç. Tamam. Bir tane de deprem büyüsü. Tamam. Şimdi Pekka'ları. Ay. Evet arkadaşlar, her şey neredeyse son seviye. Şu anda bende olan neredeyse her şey son seviye şey dışında. Da şifacı basalım. Hmm. Bir tane de barbar. Evet arkadaşlar, her şeyim son seviye. Sadece şey dışında. Bar barbar ve okçu kraliçe dışında. Şimdi arkadaşlar savaşa gidebiliriz. Şerbet kulelerine falan saldırı yapmayacağım. Direktman eşleşme bu. Arkadaşlar bu arada ben size bir şey söylemeyi unuttum. Bu oyunda klan kurabiliyorsunuz ama klan savaşı yapamıyorsunuz. Biz klan kurduk arkadaşlar. Kral Oyunda diye. Ee, katılabilirsiniz kanalımıza. K klanımıza. Clash of bu hileden arkadaşlar. Link zaten aşağıda. Oradan indirebilirsiniz hemen. Evet arkadaşlar, ben buraya şimdi saldırı yapacağım. Direktman bizi buradan böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi X'e hiçbir işe yaramıyor. Arkadaşlar buraya bir şifa. Bir de öfke büyüsü atıyorum. Ve hepsi devleşiyor. Özel güçlerini de açmıyorum arkadaşlar. Özel güçlerini açmak bir salaklık olur. Çünkü arkadaşlar özel güçlerini açmak, ee, özel gücü açtığımız zaman canı doluyor.
Dikkat edelim aman. Buraya atalım bir tane daha. Evet arkadaşlar, yüzde yüz olacağım galiba. Ama dışarıdakiler arkadaşlar şey yapmam herhalde. Oo, bak gördün arkadaşlar, derhal. Bunun yardımcıları da çıksın. Görürsünüz arkadaşlar, son seviye yapmış duvarları. Barbarın canını doldur. Barbar kraliçe ve ooo tek attı. Evet, bayağı iyi attı. <laughs> Hmm. Arkadaşlar biliyorsunuz e, bu oyuna rootsuz hayat. Arkadaşlar ben tabletimi rootlamam. Rootlamak kötü bir şey. Ben root, rootların adamı değilim. Asla da rootlamadım tabletimi. Arkadaşlar root programını bile bir kere benim tabletimde bile hani hiçbir zaman için görememişsinizdir. Video çektiğimden beri. Video çekmeden önce de arkadaşlar ben biliyordum böyle Clash of Clans'ın rootlu şeylerini ama hiç indirmiyordum. Root kurmuyordum. Root çünkü bizim ee, şey sürümümüzü falan ele geçiriyor. Tablet bozulduğumuzda garantiye girmiyor arkadaşlar. Bundan dolayı yapmadım. Ve arkadaşlar savaş bitti. yüzde yüz. Evet arkadaşlar bakın klan var. Böyle. İki tane kral oyunda var. Ben bunu kurmuştum. Sonradan çıktım arkadaşlar. Böyle çok dağınık bir yer yaptım yani böyle. Çok saçma bir şey. Bir buna bakın. Bir de buna. Yeah. Hep böyle bir hayalim vardır. Ve gerçekleşti işte. Arkadaşlar klan savaşı yapamıyoruz. Klan savaşları hala yükleniyor. Lütfen tekrar dene yazıyor. Buradan mesaj yapabiliyoruz. Online olan var mı? Bakalım online olan var mıymış arkadaşlar. Bir tane daha savaş yapalım. Sır, sırf golem. Online olan kimse yok galiba arkadaşlar. Saat daha erken aslında. On buçuk. Allah Allah. Arkadaşlar ıslık sesi geliyor olabilir. Abim yapıyor.
Evet, gidelim. Arkadaşlar televizyon sesi de geliyor olabilir. Saldırı yapayım yapmayayım. Arkadaşlar bu arada ben size bir şey söyleyeyim. Barbar King, e, pardon Barbar King demeyeyim. Goblin King, Pekka King, o tür şeyler yok arkadaşlar. Normal Clash of Clans gibi. E, fazladan şeyler de yok. Bence ideal, güzel bir oyun. Oh, çok uzun sürecek. O yüzden iptal ediyorum. Hadi. En sevdiğim şey. Nerede? En sevdiğim ikinci şey ejderha. Bunu yapmayacağım. Bir tane daha öfke basalım. Bir tane de deprem basalım. Evet arkadaşlar, deprem büyümüz gelmemiş olsun. Şimdi öncelikle buraya bir tane iyileştirme büyüsü ve buradan sal. Buradan ve buradan. Deliye döndü. Herkes de Barbara can bastım. Son anda Barbara can bastım. Ama geberdi. Ne? Tamam. Arkadaşlar bir şey oldu. Lütfen kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, daha demin annem çağırdı. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Önemli değil. Savaşı tekrarlayacağım. Abim odada. Sesi geliyor olabilir. Şimdi ne yapmıştık? Bir tane bundan. İki tane ondan. Bir de yok, bundan yok. Böyleydi. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi gidelim savaşa. <laughs> Abim uyuzluğuna ses yapıyor. Abi sesini kısar mısın?
Evet arkadaşlar, bu savaşı yapıp videoyu sonlandıralım. Yok. Arkadaşlar ganimete hiç bakmıyorum. Yap yap. Benim sesim duyuluyor zaten. Vay, keşke burada duvar yıkıcı olsaydı. Buraya savaş yok. Çok çıktım bize şey. Şimdi ne yapıyoruz? Gelelim fosillerin faydalarına. Oha. Bakalım bu ne işe yarıyormuş. Vay, deprem yaratıyor. Güzel. Arkadaşlar bu savaş bende. Çünkü başka hiç hava savunma şeyi kalmadı. Ay fazla gitti. Olsun. Ay, arkadaşlar bana yapıyor. Hadi be. Öf. Ölme, ölme, ölme. Arkadaşlar şimdi ben bu oyunun linkini de aşağı paylaşacağım. Bir kere daha söyleyeyim arkadaşlar. Ben root kullanmam. Kullanmıyorum. Root'la benim bir işim yok. Keşke orada da rootsuz indirdim. Abime de sorabilirsiniz yani. Root yok benim tabletimde. Hadi alın. Alamayacağız. İki yıldız anca. Arkadaşlar işlemiyor resmen. Şu gizli Tesla'nın vurduğu. Arkadaşımız biraz ezikmiş. Ezik mezik diyoruz ama biz de zar zor aldık yani. Zar zor demeyeyim de.
Evet arkadaşlar, köyün çok güzel. Arkadaşlar ben buraları sekiz, buralar yedi. Evet böyle. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, <laughs> özellikle Kral Oyunda kanalıma abone olmayı. Ya abi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.